Şu an Tuna Nehri'nin diğer tarafına geçmek için köprünün üstündeyim. Fakat hava bir anda esmeye başladı. Dün uyumadan önce videoyu bitiremedim. Çünkü gördünüz zaten videoda bir festival gördüm. Oktoberfest'in Budapeşte versiyonunu gördüm. Çok güzeldi. Birazcık da ona kalayım derken zaten çok uykum gelmişti. Ki 2 gündür uyumamıştım. O yüzden eve gider gitmez uyudum. Şimdi uyandım. Yine aynı yere geldim. Oradan yürüyerekten. Bu sefer karşı tarafa geçiyoruz. Bakalım burada neler var. Peşte tarafından Buda tarafına biraz önce gördüğünüz o köprü sayesinde Tuna Nehri'ni aşarak geçtik. Yukarıya kale kısmına tırmanmak için yukarıya çıkan tramvayları kullanabiliyorsunuz. Fakat tramvay sırası o kadar uzun ki tramvay sırasını beklemek yerine yukarıya yürüyerek çıkarsanız çok daha rahat edersiniz. 1200'lü yıllarda ilk kale tamamlanmış fakat şu anda gezdiğimiz bu bölge 1769 yılında barok bir saray olarak yapılmış ve tamamlanmış. O yüzden bu gördüğünüz kısım 1769 yılında tamamlanmış barok saray kısmı. Macaristan Kalesi veya sarayı gibi bir yerdeyiz. Yalnız şöyle bir sorunum var. Ben burayı gerçekten araştırmadan gelmiştim. Yani buraya araştırmadan geldim çünkü zamanımın buraya gelmeye yeteceğini sanmıyordum. Her ne kadar önemli bir yer olsa da. Ve ben burada görürüm diye düşündüm. Bir yerlerde açıklama yazısı bura neymiş, nasıl bir yermiş. Ama hiçbir yerde yazmadı. Ben bulamadım ya da. O yüzden sadece geziyoruz. Ve o yazıyı arıyoruz. Kalenin aşağısına doğru yürüdüm. Kulaklarıma da bir şey oldu. Her yağmur yağdığında benim kulaklarım böyle şey oluyor, tıkanıyor. O yüzden kendi sesimi öyle bir garip alıyorum ki. Neyse, kaleden aşağıya doğru indik. Ve benim en çok sevdiğim, en güzel mimari yapısı olduğunu düşündüğüm o kiliselerden. Dünkü gördüğümüz kilise paralıydı. Bakalım buna ücretsiz girebiliyor muyuz? Kafayı yiyeceğim. Bu kiliselerin hepsi niye ücretli? Ücretli kilise mi olur? Bu sefer buna girmek için bilet aldım.
Kilise bence çok güzeldi bu arada. İçerisinde yukarıya çıkılabilmesi ayrıca güzeldi. Yani daha önce hiç yukarı katlara çıkmamıştım. Bu güzeldi. <laughs> Şu anda Balıkçı Tabyası'ndayız. Bu arada buradan manzara çok güzel. O hepimizin bildiği parlamento binasının manzarası buradan aşırı güzel gözüküyor. Bunun için yukarı çıkmak mı gerekiyor ama ondan emin değilim. Şu anda müzik müzesine geldim. Tamamen kimsenin olmadığı, çok az ziyaret edilen bir müzeye benziyor. Ama şu tarafa bakarsanız o kadar güzel gözüküyor ki. 1000 huf ödedim. Ki bu da 3,5 euroya falan denk geliyor. Çok uygun fiyatlı öğrenciler için. Birlikte gezelim. Bu organ mı yoksa şey mi emin değilim, piyano mu emin değilim ama yapılışı gözüküyor burada. Biraz önce kilisede gösterdiğim orgun aynısı. Yani küçüğü. Bunlar aslında bayağı büyük oluyor. Kilisenin hatta tavanına kadar çıkabiliyorlar bunlar genelde. O kadar güzel işlemeleri var ki ve bunun sesi gerçekten büyüleyici bir ses. Laszlo Lajta'nın hatıra odası. Büyük ihtimalle onun eşyaları var burada. Burada da bir keman yapım odası var. Keman yapım masası. Yine aynı şekilde eşyaları var.
Baksanıza, çok garip gözükmüyor mu? İlginç bir tane. Ama gerçekten hiç kimse yok. Bayağı bir gizlenmiş bir müze. Ama birkaç yine eksiği var. Bence eksiği müze, müzik müzesi. Ama müzik yok içinde. Yani böyle bir arka plan müziği de olsa, böyle çok hafif bir şey de olsa bir müzik olabilirdi içerisinde. Böyle plansız gezmenin en güzel yerini biliyor musunuz? Karşınıza ne çıkacağını asla bilmiyorsunuz. Ve şu an yine karşımda çok hoşuma giden bir yapı. Kilise değil muhtemelen ama kiliseye benziyor. Şu çatı yapısı vesaire. Bakalım bakalım burası neymiş. Bu arkamdaki yapının ne olduğunu gerçek anlamda anlamadım. Üstünde sadece Macarca yazı yazıyor. Bir tanıtım broşürü var. O da Macarca. Hiçbir fikrim yok o yüzden. İçeriye giriş de kapalıydı şu anda. Ama güzel gözüküyor. O çatı yapısı işte benim zaten hoşuma giden. O çatıdaki şeyler var ya, farklı renklerdeki ve desen oluşturan şeyler. Ne olduğunu bilmiyorum. Evet, dönüp dolaşıp <laughs> biraz önceki girdiğim kiliseye gelmişiz. Ben de diyorum niye turist kalabalıklığı başladı? Biraz önce hiç turist yoktu. İlk kez böyle aynı kendi etrafımda döndüm. Hiç beklemiyordum bunu yapacağımı. Viyana Gate mi? Neresiymiş orası ya? Şu arka tarafta bir tane manastır var. İçerisinde çok güzel şarkı, müzik, artık koro söylüyorlar. Ama içeride konser mi var yoksa pratik mi yapıyorlar anlamadım. Tamam, ne olduğunu anladım. Ulusal arşivlermiş burası. Yani ama içeriye giriş yok. Giriş saatleri 10-18 arası diyor ama kapı kapalı. Etrafında dolaştım. Etrafında da bir giriş bulamadım. O yüzden ben gidiyorum artık. Aa, saat kaç oldu ya? Ben yapmayı en çok sevdiğim şeyi yapıyorum. Haritayı kapatıp rastgele yol yürümek. Kaybolsan en fazla nereye kaybolacaksın zaten. O yüzden gerçekten yapması en eğlenceli şey bu.
Eğer şehir güvenliyse, güvenli gördüyseniz, rahat hissedebiliyorsanız kapatın haritayı, kendi kafanıza göre birazcık dolaşın sokakları. Gerçekten şehri o zaman tam olarak tanıyorsunuz. Yoksa turla gitmeyi sevmememin sebebi de bu zaten. Sadece turistik mekanlar gösteriliyor. Sadece turistlerin olduğu yerler. Ama sen bir şehre geliyorsan orayı halkın nasıl yaşıyor onu görmen lazım. Buradan sağa dönelim mesela. Evet, burası güzelmiş. Yani sonuç olarak halkın çoğu buralarda. Allah aşkına şu nasıl bir balkon? İnsan kafasına düşecek gibi gelmiyor mu ya? Hiçbir şey yok, tutan bir şey yok. Balkon ve o şey. Kamerada küçük gibi gözüküyor da bayağı da büyük. Ben bir şeyi unuttum diyorum, neyi unuttum diyorum. <coughs> Johnny Depp'in buralarda bir yerlerde, buralarda değil, Peşte tarafında bir yerde şey vardı, film çekimi vardı ve unuttum. Neyi buldum? Şimdi göstereceğim. Birazcık bekleyin. Gerçekten rastgele dolaşarak buldum burayı. İşte aradığım manzara buydu ya. Kaç saattir burayı arıyorum. Haritalardan bakıyorum, yine bulamıyorum nasıl buraya geleceğini. Rastgele dolaşarak buldum. Şu anda istediğim manzarayı buldum. Budapeşte'nin artık en ünlü manzarasının önündeyiz.
Merhabalar. Şimdi şu anda sanırım komik bir an yaşadık. Bunun dışında şu anda Budapeşte Parlamento binasının önündeyiz. Gerçekten eşsiz bir manzara var. Budapeşte'nin gerçekten en büyük yapılarından biri ve en etkileyici yapılarından biri. Zaten Budapeşte denince ilk aklımıza gelen yer burası olmuyor mu? Bütün fotoğraflarda, bütün videolarda, Budapeşte'yi anlatan bütün filmlerde aslında burası en odak noktası oluyor. Hele ki akşam burası ışıklandırıldığında her şey çok daha güzel gözüküyor. Budapeşte'den yarın ayrılıyorum. Budapeşte'den Viyana'ya geçeceğim. Viyana'da bulunduğum süre boyunca tekrardan gezdiğim yerlere ziyaret etmek istiyorum. Onun dışında Flixbus'la gideceğiz Viyana'ya. Flixbus'la çok ucuzsa buradan Viyana'ya gidebiliyoruz. Aslında şehir içi ulaşımdan çok daha uygun fiyatla Viyana'ya gitmek. Viyana'dan Salzburg'a, Salzburg'dan da Prag'a geçiyoruz. Viyana'da 2 gün kalacağım. Viyana için gerçekten yine çok heyecanlıyım. Kaç kez gidiyor olsam da heyecanım hiçbir zaman bitmiyor. Budapeşte'de aslında size Budapeşte ile ilgili bir hikaye anlatmak istiyordum.
Biraz önce Peşte tarafından Buda tarafına gelirken üstünden geçtiğimiz köprünün birazcık etkileyici, birazcık garip bir hikayesi var. Buda ve Peşte taraflarını Tuna Nehri bildiğiniz ve gördüğünüz üzere ayırıyor. Eskiden Buda ve Peşte tarafındakiler birbirlerine kavuşabilmek için, birbirleriyle görüşebilmek için Tuna Nehri'nin donmasını bekliyorlarmış. Tuna Nehri ne zaman ki donuyor, o zaman üstünden yürüyerek geçebiliyorlar ve birbirleriyle iletişim kurabiliyorlar, konuşabiliyorlar ve belki de uzun süredir görmedikleri akrabalarıyla o zamanlarda görüşebiliyorlarmış. Bundan sonra artık köprü yapmaya karar verdiklerinde biriyle anlaşmışlar. Tamam, köprüyü yapalım demişler. Çok güzel bir Şeyin Köprüsü adında köprü yapmışlar. Köprü çok güzel şekilde aslan heykelleriyle süslenmiş ve yapan adam da demiş ki bu köprüde hiçbir hata bulamazsınız. Herhangi bir hata bulduğunuz takdirde bulamazsınız demiş işte ya. Hata olması ihtimalini bile düşünmemiş. Bulamazsınız. Benim yaptığım köprü hiçbir şekilde hatasızdır. Her şekilde kusursuzdur demiş. Ve köprüyü yaptıklarından sonrasında aslında herkes kullanmaya başlamış, herkes çok sevmiş. Evet demişler, hatasız bir köprü, evet kusursuz ve çok güzel bir köprü. Ama çocuğun biri köprüyü inceliyor. Bakıyor ki aslan kafalarının içinde dil yok. Gidiyor yapan kişinin yanına. Aslan kafalarının içinde dil yok, dilsiz aslan mı olur diyor. Köprünün mimarı ya da mühendisi bunu gördükten sonra gerçekten ben bir hata yapmışım diyor. Kendini yediremiyor ve köprüye çıkıp kendini köprüden atıyor. Aslında etkileyici bir hikaye, etkileyici bir efsane ama bunun gerçek olma ihtimali yok şu şekilde. Viyana bunun yukarısına çıkıp köprüye baktıklarında görüyorlar ki aslında ne kadar küçük de olsa aslan kafalarının, aslan başlarının içinde dilleri var aslında. Sadece aşağıdan baktığında gözükmüyor. Evet, efsane ama efsaneler şehirleri güzelleştirir. Gerçek olsalar da olmasalar da anlatıldıkça aslında bir hikaye olarak büyüyor ve böyle bir efsaneye dönüşüyor. Bir hikayesi oluyor aslında köprünün. Köprü deyip geçmememizi sağlıyor. Bu şekilde. Bugün Budapeşte'deydik. Bugün Buda tarafını gezdik. Çok güzel bir gezi oldu. Umarım siz de gezerken eğlenmişsinizdir. Gezmek insana gerçekten huzur veriyor. Gerçekten çok güzel hissettiriyor. Böyle.
No more, no more, please can I wait? I'm yours.
İnternette film setinin burada olduğu yazıyordu. Ama ya dağılmış ya da yok. Yani
Prendine una e basta. Chi è quello di
Yes, it's 11 and a half. 11.
Macaristan'ın tek Star Wars sergisi. Çok güzel gözüküyor. Eğer vaktiniz olursa mutlaka uğrayın. Harika bir yer. Bu şekilde şey de var. Broş. Ya içerideyken sadece bir bakıp çıkayım'a ikna ettim. <laughs> Bir şekilde diğer odalara bakmadan sadece ilk giriş odasına bakıp çıkayım diye. Ama çok güzel gözükmüyor muydu? Tamam, 12 euroydu bu arada. 12 euroyu vermem oraya. Ama zaten baktığım kadarıyla da yeterdi. Keşke Türkiye'de de olsa da girsek diyeceğim de daha pahalıya bile satılabilir Türkiye'de biletleri. Görevliye sorarak, ki o da İngilizce bilmiyordu, Translate'den yardım alarak nerede çekildiğini öğrendim. En azından şu anda oradayım. <laughs> Bir Johnny Depp'le bir Al Pacino'yu göreyim diye gezmediğim sokak kalmadı. Yok. Ama olsun. <laughs> Yine de çok güzel yerler buldum hazır buraları geziyorken. Aa, ışık yandı, hemen yetişmem lazım. Lütfen yetişeyim. Lütfen yetişeyim. Lütfen yetişeyim. Hayır, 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 hayır. Otele ceketimi almaya geldim. Ama çok garip bir şey yaşandı. Odamın elektrikleri çalışmıyor. Yani resepsiyoniste gittik baktık. Şalterlerine baktı. Şalterlerinde de sorun yok. Garip bir ses geliyor. Elektrik açılmıyor. Hiçbir şekilde ışık, prizler falan hiçbir şey çalışmıyor. Yani odayı değiştirelim dedi. Ben de gelince değiştirelim dedim. Çünkü hem karanlık oda hem de aceleyle neyi bulabilirim sanki yani. Hiçbir şey bulamam bu aceleyle. Çok saçma bir olay. Çok çok saçma bir olay. Ama yaşanacakmış. Yaşansın. Hadi bakalım.
Glass of beer.
Eis und Eis Építik ez egy házat, Jutottam Carolina, hogyha itt lenne, mindig velem ó Carolina. Vele álmodtam, róla álmodtam az éjjel. Halkan suttogtam,
És akkor...
Vagyunk, és maradjunk meg újra, együtt maradunk.
Like this. It's open.
French rock and roll.
Yeah, it's in video right now.
Okay. Hi, hi. Hello.
Bugün hayatımda yaşadığım en garip ve aynı zamanda da çok güzel günlerden biriydi. Biliyorsunuz Budapeşte Kalesi'ne gitmiştim. Budapeşte Kalesi'nden otele döndüğümde bir baktım benim oda kartım odamı açmıyor. Ve bunu söylemek için resepsiyona indim. Bana benim oda kartımı açacak şekilde tekrardan kartı düzenlediler. Sonrasında Gittim otel odasına, işte girdim içeri. Işık yerini açtım. Işık ilk başta yandı ışıklar. Sonrasında bir anda bir çat diye bir ses duyuldu. Taktıktan sonra ışık yerine hazneye kartı ve bütün ışıklar gitti. O sırada dışarı çıktım. Resepsiyondaki çocukla karşılaştık. O da orada birisini odasına yerleştiriyordu herhalde. İşte valizleri taşıyordu. Sonra dedim benim ışıklar yanmıyor. Geldik şeyi kontrol etti. Şalterleri kontrol etti. Şalterlerde bir atma yok, hiçbir sorun yok. Ve şeyden o elektrik yerinden dız dız diye garip garip sesler geliyor. Dedi burada yangın çıkabilir. Kapatalım o zaman. Biz burayı tamamen bütün şalterleri indirelim dedi. Sana yeni bir oda verelim dedi. Tamam dedim ama o anda gerçekten çok fazla işim vardı. Bir, Johnny Depp'in o yeni filminin çekildiği yer benim otelden 5 dakika yürüme mesafesindeydi. İlk başta oraya gitmem gerekiyordu. Yani gitmek istiyordum ve geçe de kalmak istemiyordum. Çünkü sokak pek tekin gözükmüyordu. O yüzden bir de ondan sonrasında da şeye gidecektim zaten. Oktoberfest'e. Evet. Sonra ne oldu? Gittim işte geldim tekrardan. Oktoberfest'e katıldım. Tam saat 11 gibi geri geldim. Bana yeni odamın anahtarını verdi. Eski odadaki eşyalarını topla. Onun da anahtarı sende kalsın dedi. Işıklar açıldığında işte hava aydınlandığında en azından odayı görebilirsin, şey yapabilirsin dedi. Görüp toplarsın daha rahat olur dedi. İki anahtar da bende kaldı. Yeni odamı verdi. 709'da kalıyordum ben. 714'ün oda kartını verdi. Neyse gittim 709'da eşyalarımı topladım. 714'e gittim. 714'ün içini bir açtım. Önümde böyle pembe pembe bir sürü valiz duruyor. Odanın için kullanılıyor şu anda belli yani. Neyse odada kimse yoktu. Çünkü eğer varsa çok korkmuştur ama bir şey diyen olmadı. Ben odayı tekrardan geri kapattım. Aşağı resepsiyona indim. Dedi ne oluyor? Nasıl olabilir bu? Orada başka kimsenin adı gözükmüyor. Ben de anlamadım, o da anlamadı. Sonrasında bana yeni bir oda verdi. 311'i verdi. 311'e geldim ben. 311'in işte açtım. Sonrasında bir baktım benim normal küçük kameramın kılıfı var normalde. Benim çantamın bir gözü açık kalmış ve büyük ihtimalle de düşmüş oradan kılıf. Ben de onu aramak için kartı elime aldım. Çıktım dışarı. Ama ne yazık ki yanlış kartı almışım. İşte ben kılıfı buldum, tekrardan geldim. O kadar karmaşık ki. Tekrardan geldim, kapıyı şey yaptım, açacağım. Kapıyı okuttum. Açmıyor. Yine kapıyı açmıyor.
Sonrasında tekrardan aşağıya resepsiyona indim. Yanlış kartı almışım çünkü öbür normal 311'in oda anahtarı burada kalmış, odanın içinde kalmış. Dedim ki ben yanlış kart almışım. Benim kartımı tekrardan verir misin? İşte bunu ona okutur musun tarzı bir şey dedim. O da dedi tamam. Sonrasında tekrardan yukarı çıktım. Kartı okuttum, yine açmadı. Yine açmıyor yani. Yine aşağı indim. Artık çocuk benim görmekten bıktı. Yani beni gördüğü kadar başka kimseyi görmemiştir bugün. Her saniye bir sorun çıkıyor. Çünkü ben de anlamadım. Her dakika mı sorun çıkar, her saniye mi sorun çıkar? Ve şansıma da hep yolda karşılaşıyoruz. Yani o resepsiyon şeyinde değil, hep yolda karşılaşıyoruz. Artık şey oldu. Hello again, what's your problem? Yani sorunsuz karşılaşmadığımız belli artık. Yani o kesinleşti. Neyse, sonrasında işte tekrar aşağı indim. Bu sefer doğru olanı şey yaptı, halletti. Şu an buradayım. Kafam gerçekten çok karıştı. Gerçekten çok karıştı. Onun dışında ne oldu? Oktoberfest'te gerçekten çok güzel bir arkadaş grubuyla denk geldik. Fransa'dan gelmiş ve gerçekten çok kafa dengi insanlardı. Dans ettik, birlikte şarkı söyledik falan filan. Gerçekten çok eğlenceliydi. O yüzden hem güzel hem karmaşık bir günün burada sonuna geldik. <sighs> Gerçekten yoruldum ama bu kadar yorulacağımı hiç tahmin etmiyordum. Şu anda 6 saat sonra Viyana'ya otobüsüm var. Artık uyuyabilecek miyim, uyuyamayacak mıyım? Hiçbir fikrim yok. <sighs> 6 dakika problem açıklamışım. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. <laughs> Görüşmek üzere, hoşça kalın.